Bazı kaynaklara göre Mimar Sinan'ın İstanbul'da inşa ettiği ilk cami olan Şehzade Camii'nin önündeyiz. Bu cami için kendisi çıraklık eserim demiştir. Evet, cami Kanuni Sultan Süleyman döneminde oğlu Şehzade Mehmet'in bin beş yüz kırk üç yılında vefat etmesi üzerine inşa edilmeye başladı. Güneşli bir günde bu caminin önünde durmak mükemmel bir his. Şehzade Camii'nin Ayasofya'dan, özellikle de büyüklü küçüklü kubbelerinden ilham aldığını söyleyebiliriz. Bu tür yapıların kullanımı özelde Osmanlı cami mimarisinin, genelde de Osmanlı mimarisinin ayırt edici özelliği olmuştur. Camiye dışarıdan bakınca Mimar Sinan'ın ne kadar ustaca bir yaklaşım benimsediğini anlayabiliriz. Uçan payandalar, kademe kademe uzanan kubbeler ve silindir şeklinde payandalar var. Bunların üzerinde de ufak kubbeler görüyoruz. İlginç olan, içeriye girdiğimizde de payandaları görmemiz. Yani caminin ayakta kalması için bu payandalar çok önemli. Müthiş, büyük bir alana yayılan taş işçiliği harika. Üzerlerinde kubbeler olduğu için yapı bütünü açısından çok uyumlu görünüyor. Bu kubbeler sayesinde her bir parça kademe kademe aşağı iniyor gibi görünüyor. Oysa mesela Ayasofya'da durum bu değil. Zira onun dışında devasa payandalar var. Kısacası burada aslında gayet cüsseli parçalar olsa da gözümüze bir hafiflik takılıyor. Biraz daha göz hizamıza indiğimizde yine cüsseli payandalar var. O halde büyük kubbenin ağırlığı bunlara pay edilmiş diyebiliriz. Ancak bir sürü pencere eklendiği için göze çok kaba gelmiyor. Yine söyleyelim, Ayasofya'da bunun tam tersi geçerli. Bu caminin dışı gerçekten çok büyüleyici ve hoş. Işığın pencerelerden içeri girdiğini hayal edebiliyoruz. Şimdi caddeyi geçtik ve caminin avlusuna girdik. Birdenbire gürültüler yok oldu. İnsana bir huzur geliyor ve tefekküre dalıyoruz. Bu da zaten camiye gelenleri ibadete hazırlamak için ideal bir ortam. Evet, şimdi caminin içindeyiz. İlk hissiyatım buranın çok açık bir alan olduğu. Alana yapılan tek müdahale buradaki sütunlar. Üst kısımda geniş ve sade bir alan var. Sanırım kubbenin büyüsü de burada. Fark ettiyseniz kubbede bile pencereler var. O yüzden her yer apaydınlık. Hatta pencereler o kadar çok ki tüm duvarlarda var desek yeridir. Mimar Sinan burada alanı çok verimli bir şekilde kullanmış ve ruhani bir his oluşturmuş.
Ayasofya'nın da neredeyse tüm duvarlarında pencere var. Ancak destek amacıyla konan devasa payandalar sebebiyle duvardaki açık alanları göremiyoruz. Şehzade Camii tam bir mimari ustalık ürünü. Bu bizi şaşırtmıyor zira Mimar Sinan hem usta bir mimar hem de mühendisti. Yine Ayasofya ile Şehzade Camii arasındaki benzerliklere bakalım isterseniz. Kubbenin tabanında ufak pencereler var. Duvarlar pencere dolu ve esas kubbeyi desteklemek üzere yarı kubbeler kullanılmış. on beşinci ve on altıncı yüzyıl Osmanlı mimarlarının eserlerine bakarken Ayasofya'yı düşünmemek imkansız. Tabii Şehzade Camii'ndeki yarı kubbeler iki değil dört köşede yer alıyor. O yüzden caminin yapısı bir merkez baz alınarak inşa edilmiş. Bu cami, Mimar Sinan'ın ileriki yıllarda neleri yapacağının güzel bir örneği. Kendisi bin beş yüz otuz sekizde Hassa baş mimarı oluyor ve elli yıl sonraki ölümüne kadar bu görevde kalıyor. Aslında ustalık eseri olan bu cami onun için bir başlangıç. Mimar Sinan Ayasofya'dan ilham alıyor, onu yeniden yorumluyor ve bana katılır mısınız bilmem ama onu bile aşıyor.